Türkiye'mizin en genç illerinden biri. İstanbul'a en yakın turizm merkezi. Termaliyle, doğasıyla bir cennet. Güzel Yalova'dayız bugün. Yalova'yı sizler için geziyoruz, dolaşıyoruz. İlk durağımız Yürüyen Köşk. Bu köşk nasıl yürümüş merak ediyorsanız Bülent Bey'e kulak verelim.
Atatürk bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Yalova'dan Ertuğrul yatıyla geçerken bir çınar ağacı görüyor ve bu çınar ağacının dibinde dinlenmek istiyor. Çınar ağacının dibinde dinlendikten sonra burada bir köşk yapılmasını öneriyor. Burada bir köşk yapılıyor. Bir süre sonra ağacın dallarının köşkün çatısına vurduğu görülüyor. E, dalın kesilmesi yönünde Atatürk'e bilgi veriliyor. Atatürk de dal kesileceğine köşkü yıkın ya da yürütün diyor. Köşkün yürütülmesine karar veriliyor. İstanbul Belediyesi'nden işte raylar getiriliyor. Köşk doğu yönünde dört metre altmış santim, e, yürütülüyor. Bir dalı kesmemek uğruna bir köşk yürütülüyor.
Burası da Yalova'nın meşhur Kağıt Müzesi. Kağıt Müzesi ile ilgili detaylı bilgiler alıyoruz.
Müzemiz Türkiye'nin ilk kağıt müzesi. İbrahim Müteferrika'nın anısını canlandırmak, bu olayı anlatmak, vatandaşlarımızı bilgilendirmek için kuruldu. Bizim ürettiğimiz kağıt bin yedi yüzlü yılların tekniği ve teknolojisiyle üretiyoruz. Herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz, herhangi bir ağartma işlemi yapmıyoruz. Eski çağlarda nasıl üretiliyorsa biz de bugün de o şekilde üretiyoruz. Kağıdımızı belediyemizin budadığı ağaçların dallarını topluyoruz, buraya getiriliyor. Kabukları soyuluyor. Kabukları kaynatılıp dövülüyor ve kağıt haline getiriliyor. O dönemlerde kağıdı beyazlatabilmek için kireçli su veya meşe külü kullanılırmış. Biz de aynı yöntemleri kullanıyoruz. Kireçli suda bekletip güneşte kurutuluyor. Tekrarlanıyor bu işlemler. üç beş seferde olabiliyor. Beyaz kağıt elde edebilmek için. Ondan sonra dövülüyor. Suda çözündürülüp bir kağıt yüzeyi elde ediyoruz. Kurutup aharlama işlemi, ondan sonra mühreleme işlemi oluyor. O kağıdı düzgün bir yüzey elde edebiliyoruz. Görülecek, gezilecek çok yerleri var. Kağıt Müzesi de bunlardan biri. Türkiye'de ilk ve tek şu anda. Herkesi bekleriz.
Ve şimdi de Kent Müzesi'ndeyiz. Yalova Belediyesi'nin Zambak Projesi adında bir projesi var. Projeyle ilgili detaylı bilgileri alalım.
E, zamandan ve mekandan bağımsız bir kamu yönetimi modeli e, projesi kapsamında işlerini uzaktan devam ettirmeye başladı. E, burada benim yaptığım iş görüyorsunuz. E, belediye binasından ayrı bir yerde çalışıyorum. Her yerden bilgisayarıma girip işlemlerimi yapıyorum. Vatandaş zaten hizmet masalarımızla e, dilekçelerini başvuruda bulunuyor. Onlar zaten benim sistemime aktarılıyor. Buradan görüyorum, işlerimi takip ediyorum ve sürecimi başlatıyorum. İlgili işlemlerimi yaparak sonlandırıyorum ve ben bunu sistem üzerinden tekrar dönüyorum.
Yalova yemyeşil, Yalova capcanlı. Burada çiçekten halı bile yapmışlar, bakar mısınız?